Kimse sana bu üniversitenin kapısına giden yolun gül bahçesinden geçtiğini söylemedi. O bahçeden giderken koşar adım eğlene eğlene gideceğiz hiç demedi. Yeri gelecek yorulacağız, yeri gelecek terleyeceğiz, yeri gelecek o kaktüslerin iğneleri elimize batacağız dedi. Tam olarak böyle demesem de artık demiş olayım. Efendim, zor bir ders bizi bekliyor. Hele ki bir iki soru var ki burada. Aman deme. Zorla öğrenmeye, anlamaya çalış. Gönder gelsin soru avcısı. Biliyorum biraz beklenti yükseldi ama o iki soru gerçekten can yakacak. Şöyle baktığımızda hangi iki soru dediğimde balonlu deme. Geleceğiz. 5 tane burada sorum var. 3 tane de burada sorum var. Toplamda 8 tane soru çözeceğim. Ayrıntısıyla tane tane anlata anlata, zaman problemimiz yok bizim. Bizim öğrenme derdimiz var. Tek derdimiz o. Tamam, zaman problemi de var ama şimdi hiçbir zaman problemi yokmuş gibi ayrıntısıyla anlatalım. Birinci soru. Yani saymayı biliyorsan, hani dedik ya matematikçiler 2'ye 3'e ayrılır. Saymayı bilenler ve bilmeyenler. İşte bu o hesaba dönen, sadece sayabilen bir kişinin çözebileceği tarzda bir soru. Bir bilgisayar oyununda Necati ve Şakir ekrandaki sarı balonları vurmuş. Vurulan balonların rengi ekranda maviye dönmüştür. Bir saniye, ben kendimi biraz daha ortalamak istiyorum. Şöyle bunu da azıcık daha indirdik mi tamamdır. Yani bakın sarıymış, vurulunca maviye dönmüş gibi düşünebilirsin. Her ikisinin de birer atış hakkı kaldığına göre Necati ve Şakir'in yan yana olmak şartıyla son balonları kaç farklı şekilde vurabilirler? Şimdi yan yana olacaksa bir kere biz nasıl bakmamız gerekiyor? Satır satır bakabiliriz arkadaşlar. Ben de diyorum ki gel birinci satıra bakalım. Bu balonu biri vurabilir mi? Hayır. Vurursa yanında vurulacak balon yok çünkü. Eğer bu balonu Şakir vurduysa bu balonu kimin vurması lazım? Necati'nin. Ya da tam tersi. Bunu Necati vurduysa bunu Şakir'in vurması lazım. Doğru mudur? Yani bu balonlar yan yana oldukları için burada vurulabilecek balonlar var. Peki kaç farklı ihtimalden bahsettim ben sana? İki farklı ihtimal var burada. Burada anlaştık herhalde. Ya da bu ikisi vurulabilir. Necati bunu vurduysa Şakir bunu, Şakir bunu vurduysa Necati'nin bunu vurması gerekir ki. Otomatikman buradan da kaç farklı durum geldi? İki farklı durum da buradan geldi. O zaman şunları silelim güzel arkadaşım. İki farklı durum buradan. İki farklı durum buradan. Ettin bize buradan dört tane farklı durum. Güzel. Yolumuza devam. Şakir ve Necati'nin vurabileceği yan yana balonlarsa eğer Şakir bunu, Necati bunu, Necati bunu, Şakir bunu vurabilir. İki tane farklı durum. Şakir bunu, Necati bunu, Necati bunu, Şakir bunu vurabilir. Yine yan yana olduğu için iki farklı durum. Şakir Necati, Necati Şakir ikilemene devam ederim. Buradan da iki farklı ihtimal. Toplamda 2, 4, 6 tane farklı ihtimal var mıdır burada? Vardır efendim. O zaman yola devam. Geldik buraya. Şakir Necati, Necati Şakir. Problem yok. İki farklı durum buradan.
Bakın burada var. Necati Şakir, Şakir Necati iki farklı durum buradan. Şakir Necati, Necati Şakir iki farklı durumda buradan. 2, 4, 6 farklı durumda buradan. Aman diyeyim hiçbirini kaçırma. Dikkat et hangi ikilileri aldığımı. Bunu vuramam, bunu vuramam. Burayı vurabilirim yine. Vuracağım zaman da Necati Şakir, Şakir Necati yapabilirim. Toplamda kaç tane farklı ihtimal var derim. Oradan da 2 tane farklı ihtimal var derim. Şöyle yaptık mı 10, 16, 18. Toplamda kaç tane farklı ihtimalle biz bunları vurdurabiliriz? 18 farklı ihtimalle. Birinci sorumuz buydu. Evet, çok zorlamadan geçtim. Yalnız ikinci soru gerçekten güzel bir soru. Hani ÖSYM'nin sevdiği dediğimiz tarzda sorulardan biri. Neden? Çünkü bol kazanım içeriyor. İçerisinde fonksiyon var. İçerisinde sayma var. Çarpmayla sayma, toplamayla artık hangisini istersen. A kümesi, B kümesi, F A'dan B'ye fonksiyon tanımlıyoruz. Bir fonksiyon tanımlama sorusu. Biz A kümesinin elemanlarını 0, 1, 2 ve 3 aldık. B kümesinin elemanlarını 1, 2, 3 ve 4 aldık. Bizim istediğimiz F0, F1'den küçük olacak şekilde kaç tane farklı fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi biz bir fonksiyon tanımlarken ne yapıyorduk? Buradaki her bir elemanı karşıdakilerle eşleştiriyorduk. Buradaki her eleman nedir mesela? F0 1 ile eşleşmek zorunda. F1 1 ile eşleşmek zorunda. F2 1 ile eşleşmek zorunda. F3 1 ile eşleşmek zorunda. Şimdi diyorum ki buradaki 0'ı ben 1 ile eşleştirsem. 0 eğer 1 ile eşleştirirse, yani şöyle yazarsak F0 eğer 1'e giderse 0'ın gidebileceği kaç ihtimal var karşıda? Bir tane. Bir fonksiyonun tanımlanabilmesi için bütün elemanların birbirleriyle ya da başka birileriyle eşleşmesi gerekir. O yüzden araya çarpma diyorum çünkü devam ediyorum. Buradan F1 istediğine gidebilir. Doğru mudur? Ama kime gidemez? F0'ın gittiği 1'e. Çünkü 1'e giderse eşit olurlar. Ama 2'ye, 3'e, 4'e giderse büyük olur. O yüzden gidebileceği kaç farklı durum var? 3 farklı durum var. Bakın bunları sildim. Şimdi beni ilgilendiren durumlar bitti. F2 kime gidebilir buradan? İstediğine gidebilir. Kimseden büyük küçük olma korkusu yok. Birebirlik örtenlik derdi yok. E ne var? İstediğiyle eşleşebilir. Kaç farklı ihtimal var karşıda? 4 tane. 4 tanesi de gidebilir. O zaman F3'te istediği dörtlüden birine gidebilir. Bakın biri gitti ona, artık ben ona gidemem demiyoruz. Birebirlik yok çünkü ortada. Direkt istediğime gidebilirim diyoruz. 4 kere 4 16, 3 ile çarptık ne geldi? 48. Şimdi biz ne yaptık? Özel bir durum oluşturmuştuk. F0'ı 1'e götürmüştük. Şimdi F0'ı ben 2'ye götürüyorum. 2'ye giderse gidebileceği bir ihtimal var. Bak direkt buna gitmesini istiyorum. Bir tane ihtimal.
F1 buradan kime gidebilir? 1'e gidemez. 2'ye gidemez. Ama ya 3'e ya 4'e gidebilir. Niye? 2'den daha büyük sayılara gitmek zorunda. İki farklı ihtimal. Bizim F2'miz F3'ümüz yine istediği kadar 4 tane farklı ihtimalden birine gitsin. Bize ne? 4 kere 4 16, 2 ile çarptım. 32 yaptım. Şimdi biz dedim ya F0'a göre hareket etmeye devam ediyoruz. F0 dediğim arkadaş 3'e gidebilir. Ben bunu 3'te eşleştirebilirim. Artık F2'nin gidebileceği karşıda tek bir eleman kaldı. Çünkü 3'ten büyük tek bir sayı kaldı orada. Bu arada F0 3'e gittiği için bir ihtimal. F1 4'e gittiği için sadece bir ihtimal. Ama 2, F2 ve F3'ün gidebileceği 4 tane farklı ihtimal var. 4 kere 4'ten 16 taneyi de yine buraya yazdım. Geldim F0'ın 4 olma ihtimaline. Acaba böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Eğer F0 4'e giderse bu durumu sağlayacak herhangi bir F değeri kalmaz. F5'e gitmesi lazım. F1'in 5'e gitmesi lazım. Ama öyle bir ihtimal olmadığından bu durum incelenmez. Sadece bunlara bakılır. 8, 2 daha 10. 16'nın 6'sı elde var 1. 7, 8, 96 ile doğru cevap Edirne'dir. Gerçekten sana söylediğim kadar sağlam sorular. Evet. Şimdi üçüncü soru en başta baktığında dersin ki çok kolay. Oo, ben bunu çözerim hocam. İşaretler geçerim. İster bunu işaretle, ister başka seçeneği işaretle. Bunu işaretlemezsin herhalde de. Yani bunu falan işaretlersen hadi geçmiş olsun derim, gönderirim seni, uğurlarız. 3, 3 yanlıştı mı neydi? 3 tane hayır red cevabıyla aramızdan ayrılırsın. Ama gerçekten kalite kokan bir salı. Yani EFSA soruya yakın. Hani günün EFSA sorusu bu mu hocam? Biraz daha beklesin, EFSA soruyu görünce zaten şurada bir uçuk çıkabilir. 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla rakamları birbirinden farklı olmayan. Efendim? Hocam ya rakamları birbirinden farklıyı sorarsın ya tüm durumları sorarsın. Sen neyi sordun bu sefer ya? Rakamları birbirinden farklı olmayanı sorduk. 3 basamaklı kaç farklı? Çift sayı yazılabilir. Şimdi arkadaşlar biz 3 basamaklı sayıları yazmak istediğimizde tüm 3 basamaklı, yani yukarıdaki rakamlar kullanılmak kaydıyla tabii ki tüm sayıları yazabiliriz. Bu tüm sayıların içinde bir rakamları farklı olanlar var. Bir de rakamları farklı olmayanlar var. Olmayanlar. Tabii ki biz genelde özel durum olarak hep sana neyi sorduk mesela? Rakamları farklı olan durumları bulur musun? Evet, hep onu sorduk ama genelde de sorularda bunlar sorulmaz. Rakamları farklı olmayanları sorduğumda ne yapman gerekir? Tüm sayılardan, yazılabilecek tüm sayılardan bunu karşıya atarım. Rakamları farklı olanları çıkardığımda kimler kalır? Rakamları farklı olmayan durumlar kalır. Gerçekten enteresan bir soru. 1, 2, 3. 3 basamaklı.
Yazılabilecek bütün çift sayıları yazmak istiyorum. Ya bir dakika, 3 basamaklı yazılabilecek çift sayılar 0, 2, 4 olabilir hocam. Değil mi? Rakamları farklı olmak zorunda değil. O zaman sıfıra hiç özel bir durummuş gibi şimdilik düşünmeme gerek yok. Sona gelebilecek kaç sayı var? 3 sayı var. 0, 3 basamaklı sayı olması için en başa yazılamayacağına göre 0'ı alamam. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı var. Silerim bunların hepsini. Çünkü rakamları farklı olacak demiyor. Yani rakamları farklı olacak deseydi ona göre hizmet yapacaktık. Ama demediği için ben istediğim sayıyı yazarım buradan. İstediğim 6 tane sayıdan istediğimi koyarım buraya. 6 kere 5 30. 3 kere 3 9. 90 tane tüm durum. Tüm durum arkadaşlar. Tüm yazılabilecek çift sayılar bunlar. Bakın 0, 2, 4, 6'nın pardon 0, 2, 4'ün sonda olduğu yazılabilecek tüm çift sayılar bunlar. Ama bu tüm çift sayıların içerisinde rakamları farklı olanlar da var. Ya benim bunları içerisinden bulup ayıklamam lazım. Rakamları farklıları hesaplamak için şöyle bir taktiğe giriyorum. Hem bunlar rakamları farklı olacak hem de çift olacak. 1, 0'ın sonda olduğu. Rakamlarım 0, 1, 2, 3, 4, 5'ti. 0'ı kullandım sonda bir ihtimal. Dedim ki 1, 2, 3, 4, 5 ihtimal buraya gelebilir. Diyelim ki birini kullandık. 1, 2, 3, 4 ihtimal kaldı burası. 0, 1, 2, 3, 4, 5'i yine yazdım. Dedim ki 2, 4'ten ikisinden biri yazılabilir. Diyelim ki 2'yi yazdık. En başa geldiğimde 0 sen bekle derim. Çünkü en başa 0 gelemez. 1, 2, 3, 4 ihtimal var derim. Diyelim ki bunu yazdık. Şimdi 1, 2, 3, 4 ihtimal daha kaldı deriz. 4 kere 5 şuradan 20 geldi. Artı 4 kere 4 16, 32 geldi. Demek ki rakamları farklı kaç tane yazılabilir? 52 tane. Yalnız bunu da sormuyor bana. 52 de var seçeneklerde. Belki de buna gitmişindir. Bilemem ama rengarenk sazanlarla doldu burası. Tüm yazılabilecek sayılardan rakamları farklı olanları çıkardığımda kalan adet bana rakamları farklı olmayan çift sayıları verir. Doğru cevap Denizli'dir. Yani alnından öpeceğim ya. Bu soruyu anladıysan gel alnından öpeceğim. Yaklaştır sen. Tamam mı? Yani biliyorum çok samimi bir ders oldu ama anladıysan gerçekten hak ettin. Aa, bu arada bizim orada konu anlatımı gibi bir şey yazıyor. Gerçi sen onu fark etmeyeceksin. Ya fark etmez, ben onu silerim şimdi. Editle ayarlarım. Belki arada böyle yukarıda bir şeyler göreceksin ama olsun. Mesela bak tam şurada bir arada burada bir şeyler yazıyor oldu. Neden? Editte Mehmet Hoca düzeltme yaptı ama bu kadarını biliyor. Şimdi gelsin bakalım. Gelsin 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 dördüncü soru. Harika bir kazanımları birleştirme sorusu yine. ÖSYM seviyor bunları. A kentinden B kentine x tane yol vardır. Bir dakika ya. A kentinden B tane yol yerine kaç tane varmış? X tane yol varmış. X tane yol varmış. B kentinden C kentine Y tane yol varmış. Eyvallah.
A kentinden C kentine B'ye uğramadan gidilen Z farklı yol vardır. Şunu söylemeye çalışıyor değil mi hocam? Aynen öyle. Şuradan şuraya da kaç tane farklı yol varmış? Z tane farklı yol varmış. A kentinden C kentine 34 farklı yöntemle gidilebildiğine göre. Bir dakika ya, ben bu işlemi yaparım ki. Ben bu işlemi yaparım. Nasıl bulurum 34'ü? Ben direkt A, B, C giderim. Veya nasıl giderim? A'dan C'ye giderim. Toplam kaç tane yol olacak? 34 tane yol olacak. Bakın A'dan B'ye gitmek için X tane, B'den C'ye gitmek için Y tane. Veya başka bir ihtimal A'dan direkt C'ye gidebilirdim. Kaç tane? Z tane. Biz bunun işlemlerini yaptık geçen ders ama tabii ki sayılarla yaptık. Cevap kaç çıkıyor? 34. Bakın elimizde böyle enteresan bir tane denklem var. Ne yapacağız hocam? Kaldık elimizde böyle denklemle kaldık. Z tek sayıdır. Her zaman doğrudur diyor. Her zaman varsa gıcıklık vardır. Her zaman ben ne bileyim Z tek mi çift mi arkadaş? Mesela burası çiftse değil mi? Burasına çift yazarsan burasının da çift olması lazım. Sen bu tarafa tek yazarsan bu tarafın da tek olması lazım mantıken. Z her zaman tek olur mu? Ben ne bileyim, olmaz. Bazen tek bazen çift oluyor işte hocam. X çift sayıysa X eğer bakın X çarpı Y'de eğer X çift sayıysa buranın tamamı ne çıkar? Çift çıkar. Artı Z cevap ne çıkacak? 34. 34 nasıl sayı? Çift sayı. O zaman Z'nin de kesinlikle ne olması lazım? Çift olması lazım. X çiftse Z çifttir. Kesinlikle doğru, katılıyorum sonuna kadar. Z çift sayıysa, evet Z çift sayıysa Y çift sayıdır. Ben ne bileyim Y mi çift, X mi çift? İkisinden biri kesin çift olmak zorunda. Yani bu çift bu tek olabilir. Bu tek bu çift olabilir. İkisi birden çift olabilir hatta. Yani her zaman mı? Her zaman doğru değil, üzgünüm. Yalnız 2 doğru cevap B seçeneği. Efsane soru biter. Efso ötesi bir soru gelir gerçekten. Günün bordo bere sorusu. Günün anlarsa bak çözersen demiyorum. Anlarsan sen bu işi kaptın dediğim sorudur. Efendim anlarsan. Evet gerçekten. Yoracağım. Azıcık yoracağım hazırsan. Hop soruyu baştan okuyorum. Az önce okudum ama ben bile saçmaladım. Ne okudum falan gitti. Bir daha kestim orayı artık. Canan 3 farklı mavi. Bak 3 tane farklı mavi. Tamam. 2 farklı sarı. Sarım olmadığı için siyah yapacağım ben. Hatta bunları da buraya çizmeyeceğim. Yer kaplamasını şuraya çizeceğim. Tamam mı? 2 farklı kırmızı. 1, 2 farklı da kırmızı boncuğu düz bir tele dizerek kendine kolye ucu tasarlayacaktır. Bu 7 boncuğun 3 farklı renginin üstünde altın. Bu ne demek ya? 3 farklı rengin üstünde altın. 3 farklı renginin üstünde pırlanta. Birinin üstünde ise gümüş mücevher vardır. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bunu bir çözmemiz gerekiyor. 3 farklı rengin üstüne altın yazacağız. Mesela maviye altın, sarıya altın, kırmızıya altın. Hoca buna sarı diyor, gitti kafa falan. Hayır ya, bunu sarı kabul ettik, <laughs> tamam mı? Şunu mavi kabul ettik. Zaten rengi var. Şunu da kırmızı kabul ettik. Anlaştık.
3 farklı rengin üstünde pırlanta. P var, P var, P var. Aa, birinin üstünde gümüş. Kimin üstünde? Tabii ki bunun üstünde. Buna göre aynı renkte boncuklar yan yana olmak şartıyla. Bakın bize bir şart koymuş. Aynı renkte boncuklar yan yana. Aynı mücevhere sahip boncuklar yan yana gelmeyecek şekilde. İşte soruyu efso yapan nokta. Kaç farklı şekilde tasarım yapılabilir? Ey güzel arkadaşım. Yani bizden istenen durumları şöyle bir yazmaya çalışalım mı seninle birlikte? Aynı boncuklar yan yanaysa maviler, sarılar, kırmızılar yazabiliriz. Ya da maviler, kırmızıları, sarıları yazabiliriz. Veya başka bir ihtimal. Ben işte sarıları buraya koyar, mavileri ortaya alır, kırmızıları buraya koyabilirim. Tam tersinde yapabilirim. Maviler ortada kalmak şartıyla. Ya da sarı kırmızı mavi yapabilirim. Kırmızı sarı mavi yapabilirim. Bütün bu durumları düşüneceğiz şimdi. Hepsi için ayrı ayrı işlem yapacağız. Bakın birinci durumu aldım elimin altına. Dedim ki gel birinci durumu beraber düşünelim. Ne dedik? Maviler başa geçsin. 1, 2, 3 tane boncuk mavi. Sonra 2 tanesi şuna göre işleyelim. Aynı sayıda da zaten mavi kırmızı sarı içinde bulacağız. Sakın zaman algını kaybetme, ben buradayım. Yer zaman masanın başındayız ama birazdan o Einstein'ın zamanının görecelik kuralı efendim zaman kırılganları olayı var ya. Birazdan onu yaşayacağız. Misal beni bir Einstein olarak <laughs> hayal et. Heh, birazdan o anı yaşayacağız. Arkadaş bak, burayı mavi, burayı sarı, burayı kırmızı kabul ettik. Başlıyorum, ihtimalleri yazacağım. Arkadaş şu G çok sıkıntılı değil mi? Çünkü bir tane G var. G eğer sona gelirse buraya bir ihtimal G'yi koyalım. Bakın ihtimalleri yazıyorum. Bir ihtimalle G'yi sona yazdım. AP'den istediğimi seçerim. İki tanesinden birini seçerim. Birini de buraya yazarım. Bununla ilgili bir sıkıntım var mı? Yok. Şimdi sarıyı buraya yazacağım. Sarıda ne var? A ya da P var. İkisinden birini buraya yazarım. Kalanı buraya yazarım. Çok kolay hocam. Kırmızıya da A, P var. İkisinden birini buraya yazıp 2 yazamazsın. Çünkü sarının içinde ne var? A, P var. Kırmızının içinde de A, P var. Yani P buraya gelirse buraya A gelmek zorunda. Buraya A geldiyse buraya P gelmek zorunda. Peki hocam biz o ihtimali nasıl yazacağız? Bizi sınırlıyor. Buradaki neyse onun zıttını yazacağım için o zıttından da elimde bir adet olduğu için bir ihtimalle onu yazarım. A'yı yazdıysam buraya P kalır, o da bir ihtimalle yazılır. İşte burayı anlayabildiysem bence sorunun devamı gelir. 2 kere 2'den 4 farklı şekilde bu durumu yazabilirim. C'nin sonda olduğu durumda. Yola devam ediyorum. Bir dakika dedim. G'yi ortaya alayım. G ortadaysa durum nasıl olur diye bir teyit alalım bakalım. Çünkü aynı durumun bir de üçüncü ve son durumuna bakacağız. Hani G'nin ortada olduğu durumdan G'nin en başta olduğu duruma geçeceğiz. G ortadaysa burası bir ihtimal.
A P'den ikisinden birini buraya yazarım. Geri kalanını buraya yazarım. Şimdi ortalık yine karıştı. Çünkü G'yi kullanınca ben mavide A ya da P kaldı. Yani burası ya A'dır ya P'dir. Yalnız yandaki A ya da P olamıyordu sarı. Değil mi? A ya da P olamıyor. O zaman ben buraya ne yazacağım hocam? Ben buraya istediğimi yazamam. Ben buraya ne yazabilirim o zaman hocam? Ben de bilmiyorum. Ne yazarız oraya? Benim de kafa gitti. Ne yazarız? Ha, bir ihtimalle. P ise A yazarız, A ise P. Bir ihtimal kaldı. Bir ihtimal kaldı. Bunlar da yan yana aynı şeyler olamayacağı için ben buraya ne yazarsam aynı şeyi yazamayacağım için bir ihtimal, bir ihtimal. Toplamda 2 kere 1'den bir sürü 1, 2 çıkar. G en başta olabilir bir ihtimal. İki ihtimalle A ya da P'den birini yazdım. Burası rahat geçiliyor. Fakat A ya da P'den biri yine buraya düştüğü için yandaki de A ya da P'den biri ters olmak zorunda olduğu için beni bir ihtimale zorluyor. Birini kullanınca iki elemandan bir tanesi kalıyor. Bu da bir ihtimal. Yan yana iki eleman aynı olamayacağı için iki elemandan birini kullanmamı istiyor. Bir ihtimal. İki elemandan kırmızıya geçtim. İki elemandan birini kullandığım için bir ihtimal, toplamda yine iki ihtimal de buradan geldi. Toplayalım bakalım bunları. Toplayınca 2, 4, bir dakika, <laughs> 4, 6, 8. 8 farklı durum oluştu. Bakın bu arkadaş için 8 farklı durum oluştu. Bu arkadaş için de 8 farklı durum oluşur. Burayla ilgili sıkıntı var mı? Biz mavi, sarı, kırmızı baktık ama aynı işlemleri hep aynılarını elde edeceksin. Hocam bunun içinde aynısı oluşmaz mı? Gerçekten bunlar içinde aynıları oluşur. İstersen tek tek hesapla. Biz birinci ve üçüncü duruma açıkçası bunlar için aynı şeyleri yazarız. Yani 8, 8, 8, 8. Geldik bu sıkıntılı duruma. Mavi ortadayken demek ki sıkıntı var. İkinci durum. Mavinin ortada olduğu duruma bakıyoruz. Bakalım bakalım. Nasıl kabul edelim yine? Bu sefer sarı, mavi, kırmızı kabul ederek başlıyorum. Yani şunu kabul ederek başlıyorum. Sarı, mavi, kırmızı. G sıkıntılı. G'yi en başa koyalım. Ardından G'nin yerlerinin değişmiş hallerini de kullanarak ne yapalım? Bütün bu durumları beraber hesaplayalım. G burada olabilir, G en sonunda olabilir. Hocam bu nasıl bir soru? G buradaysa A ya da P'den birini buraya yazarım. G ile isteyen ifade yan yana gelebildiği için S'deki iki ihtimal, bir ihtimal. Burası A ile P yukarıdaki ihtimallerle benzer durumlar, bir ihtimalle zorluyor, bir ihtimalle zorluyor. C bir ihtimalle buradaysa iki ihtimalden biri de buralara yazarım. A ya da P. Yalnız A ya da P'ler ortak olacağı için bir ihtimal, bir ihtimal. Bir ihtimal, bir ihtimal. Çünkü ortaklar. Ha bu arada şunların işlemlerini yapmadık. 2 kere 2'den buradan 4 farklı durum. 2 farklı durum buradan. G burada bir ihtimal, 2 ihtimal, bir ihtimal yazıyorum. A ya da P yan yana geleceği için bir ihtimal. Burada da bir ihtimal kaldı. G ile isteyen herkes yan yana gelebildiği için 2 ihtimal, bir ihtimal. Yaptı mı 4 ihtimal yaptı.
Burası ne yaptı? 4, 4, 4, 10 yaptı arkadaşlar. Şöyle yazdım 10. Peki nerede o 10? Şurası 10 ihtimal. Tamam da aynısının kırmızı, mavi, sarısı var. 10 ihtimal yapmaz mı? Yapar. Toplamlara bakalım. 2 kere 8 oradan 16. 2 kere 8 buradan 16. 2 kere 10 20 buradan. 2 kere 6 12'nin ikisi elimde var bir 52 ama. Hocam ne olur gelmesin böyle soru. Aman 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 aman. Böyle soru gelirse düşman başına. Düşman başına böyle soru. Bu nasıl soru? EFSO falan değil hocam, bu soru başka bir soruydu. Gerçekten başka bir soruydu. Şimdi tempoyu biraz düşürelim, biraz rahatlatalım seni. Hani o kadar zor değil ama yine uğraştıracak bir soru. Sehpa kelimesindeki, sen hala kendine gelemedin. Uyan! Uyan, kendine gel. Sehpa kelimesindeki harflerle harfleri tekrarsız, 5 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimeler alfabetik sıraya göre bir kağıda yazılıyor. 73. kelime hangisi olur? Biz nereden bilelim hocam? Şimdi yukarıdaki harfleri ben normalde alfabetik sıraya göre yazsam ne yazarım? En başa A'yı yazarım. Sonra E'yi yazarım. Sonra H'yi yazarım. Sonra P'yi yazarım. Sonra da S'yi yazarım. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben diyorum ki sana, biz 73. kelimeye gelene kadar önce A ile başlayanları yazacağız değil mi? Mesela A ile başlayanları yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 harfli olacak. En başta A olacak. A, bir dakika ya. S, P. A'yı yerleştirdin. Geriye kaç ihtimal kaldı? 1, 2, 3, 4 ihtimal. Sonra 3 ihtimal. Sonra 2 ihtimal. Sonra 1 ihtimal. 4 kere 3 12 çarptım. 24 tanesi zaten neyle başlayacak? A ile başlayacak. Ama hocam kendi aralarında sıralanacaklar falan. Ya bana ne, nasıl sıralanırsa sıralansın. Ben 73'e gitmeye çalışıyorum arkadaş. İlk 24'ü. Başında A var mı? Var. 24 tane A ile başlayan varsa onlar kendi aralarında bırak sıralansınlar. Yuvarlanıp dursunlar. Bir dakika ya. O zaman E'ye geçeriz hocam. E ile başlayan kaç tane var? Hemen onu hesaplayalım. Aa, biz yine sehpa yazacağız buraya. Sehpa. Yine bu sefer E'yi kullandık. 4 tane kaldı. 3 tane kaldı. Aralarında çarpma var. 2 tane kaldı. 1 tane kaldı. 24 tane de E ile başlayan yazmaz mısın? Yazarız hocam. Bir dakika ya, bu çok mantıklı bir yere gidiyor. O zaman H ile başlayan da 24 tane yazarsın. Hocam P ile de başlayan Bekle, acele etme. Şunları bir toplayıver bana bir zahmet. 3 tane 24 ne yapar? 72 yapar. Biz 72. kelime olarak H ile başlayan bıdı bıdı kelimesini yazdık. Peki o nedir? 72. kelime H ile başlayan alfabetik son kelimedir. Yani H'yi yazdım. Son kelime olması için yanında S, sonra P, sonra E, sonra A olması lazım. Şimdi geldim 73. kelimeyi yazmaya. 5 harften oluşacak. 73. kelime P'nin alfabetik sırayla yazılan ilk kelimesidir. Önce P yazdım. Sonra A yazdım. Sonra E yazdım. Sonra H yazdım. Sonra S. P, E, H, S. Yok mu? Var. Cevap C seçeneği 73. kelimedir. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir soruydu.
Şimdi 45. gün ÖSYM Sorar 5. sorusunda tabii ki o kadar sert sorulara yer vermedik biz. Biraz daha yumuşatalım istiyorum şu an. Yukarıda bir yarışmada verilen ödüller gösterilmiştir. Bu yarışmada ilk 3 dereceye giren yarışmacılar 3 kategorinin de her birinden birer hediye seçecektir. Hediyeleri önce birinci olan, sonra ikinci olan, sonra da üçüncü yarışmacı seçecektir. Her ödülden yalnız bir tane olup farklı iki yarışmacı aynı ödülü seçemezler. Alınan ödülü siliyoruz demeye getirdik. Birinci olan yarışmacı tablet, ütü, bisiklet. Tablet, ütü, bisiklet nerede? Burada bisikleti seçti. İkinci yarışmacı kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Kategorilere göre seçim yapacak. Kategori 1'den, kategori 2'den, kategori 3'ten seçimlerini yapacak. Seçsin gelsin. Oh, pardon. Seçsin gelsin bakalım. 1, 2, 3 farklı ihtimalle kategori 2'den seçebilir. Tableti seçemez. 1, 2 farklı ihtimalle buradan seçebilir. Araya toplama yok mu hocam? Arkadaş ödülünü alabilmesi için üçünden de birer tane seçimi tamamlamış olması gerekiyor. Sen sadece K1 bitti artı dersen sanki K1'i seçse yetiyor anlamına gelir. Olay devam ediyorsa araya çarpma konur. Olay devam ediyor. 1, 2, 3 farklı ihtimalle buradan seçer. 3 kere 3 9, 2 kere 9 18. Gerçi bu baş ağrısını artık o sorulardan sonra burada bir şey kaldı mı bilmiyorum. 45. gün 9. sorumuz ÖSYM sorardı. Hani derste ben bunun benzerini çözdüm. İki farklı ABC seçenekte ama bu daha da farklı, bu daha da farklı bir soru. Yukarıda 15 sorudan oluşan bir testin cevap kağıdı verilmiş. Her soru için 4 farklı şıktan yalnız bir tanesini seçin denilmiştir. Kritik cümle geliyor. Arka arkaya gelen herhangi 3 sorunun cevabı farklı olacağına göre. Ha, farklı olmak zorunda. Bu soruların cevap anahtarları kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Üçüncü sorumuzda A, B, C, D. Dördüncü sorumuzda A, B, C, D. Bakın ne diyor? 3 sorunun cevabı farklı olacak arda arda gelen. Şimdi ben birinci soru için seçim yapacağım. Kaç farklı seçim yapma hakkım var? 4. Diyelim ki Adana'yı seçtik. Artık Adana'yı seçemem. Çünkü arka arkaya 3 tanesi aynı olmayacak. İkinci soruda seçebileceğim kaç farklı ihtimal kaldı? 3. Diyelim ki Bursa'yı seçtim. Artık hem Adana'yı hem Bursa'yı seçemem. Çünkü arka arkaya gelen 3 sorunun cevabı aynı olamaz. Kaç ihtimal kaldı? 2 ihtimal kaldı. Ya C'yi ya D'yi seçecek. Diyelim ki C'yi seçtim. Hocam o zaman ilk 3 ihtimali eler miyim? Hayır. Bakın son 3 sorunun cevabı aynı olamaz. Bakın son 3 sorunun, şunu silelim. Son 3 sorunun arka arkaya gelen 3 sorunun cevabı aynı olamazsa 1. C olamaz 4. soru. 2. B olamaz 4. soru. Ya A olacak ya D olacak. Kaç ihtimal kaldı? 2 ihtimal. Aa, 3. soruda 2 ihtimal, 4. soruda 2 ihtimal. Çarpı çarpı çarpı. Demek ki 15. soruda kaç ihtimalle yazılabilir? 2 ihtimalle yazılabilir. Çok iyi geldik buraya kadar. Peki bundan kaç tane kaldı burada? 15 taneden 2 tanesini burada kullandık. 13 tane kaldı.
4 çarpı 3 çarpı 2 üzeri kaç yazacağım? 13. Bir dakika ya, 4 dediğim sayı 2 üzeri 2 demektir. 3 çarpı 2 üzeri 13. Çarpım durumunda üstler toplanacaktır. 3 çarpı 2 üzeri kaç gelir? 13, 2 daha 15 gelir. Doğru cevap B seçeneğidir. Çok güzel, çok güzel, efsane bir ders. Biliyorum baş ağrıttım ama gerçekten zihinleri, sinüsleri falan her şeyi açmak istedim. Sinüzitleri değil ya, sinüsler o beyindekileri açmak <laughs> istedim. Gönder gitsin sorusu artık onların yanında çocuk oyuncağı kalıyor. Lütfen onu da halledersek bir zahmet, çözersek sevinirim efendim. Ve tabii ki takvim isteyeceksin sen benden. Hemen ben sana takvimi getireceğim ama benim bile takvimi işaretleyecek gücüm kalmadı. Yorulduk mu yorulduk. O gül bahçesinden geçmedik mi geçmedik. Zorlu yollardan geçeceğiz mi? Geçeceğiz dedik. Geçmeye de devam ediyoruz. Ne yapıyorum? Çarpma yoluyla sayma, toplama yoluyla sayma 45. güne nokta koyuyorum. Eldivenimi çıkarıyorum. Permütasyon, kombinasyon, olasılık derslerinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.